Şimdi P'nin derecesi P'yi x üzeri a ile başlayan bir polinom olarak söylersek a'dır. Şuraya a diyelim. Q'nun ise x üzeri b ile başlayan, yani bunu da b diyelim. A b'den büyüktür. Bu durumda bunun derecesiyle bunun derecesinin toplamı a artı b'dir 11. X üzeri a ile x üzeri b'nin toplamında x üzeri a'lı bir ifade buluruz. A b'den büyük olduğu için a buradan 7 çıkar. A 7 ise, yani bu x üzeri 7 ile başlayan bir polinomsa toplam 11 olması için Q'nun da x üzeri 4 ile başlayan bir polinom olması gereklidir. Şimdi bunun x yerine x üzeri 4 yazarsak o zaman p x üzeri 4 x üzeri 28 olur. Yani şu 28 ile başlayan bir ifade olarak karşımıza çıkar. Devamına bakalım. Aşağıda x kareli bir ifadeye da şöyle yapalım. X üzeri 28 bu. Şu x kare x üzeri 4'ün, çünkü biz bunu x üzeri 4 ile başlasın demiştik. X kare, x üzeri 4'ün daha sonra karesi x üzeri 8'dir. Bu da x üzeri 24 ile başlar. Böldüğümüzde üstler çıkarılır. X üzeri 4'lü bir ifade buluruz ki derece 4 doğru seçenek C'dir.